Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün süt reçeli yapacağım. iki kilogram sütümüz var, iki su bardağı şekerimiz ve iki silme tatlı kaşığı kabartma tozumuz var. Sütümüz ve şekerimizi tencereye alıp kaynamaya bırakıyoruz. Sütümüz kaynamaya başladıktan sonra kabartma tozumuzu ilave ediyoruz. Karıştırdıktan sonra kısık ateşte boza kıvamına alıncaya kadar pişiriyoruz. Derin bir kapta pişirmemiz iyi olacak arkadaşlar. Çünkü kabartma tozunu attığımızda gördüğünüz gibi kabarmaya başlıyor. Kabartma tozunun etkisi geçinceye kadar karıştırıyoruz. Evet, altını kısıyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Süt reçelini kahvaltıda tüketeceğimiz gibi waffle, kek, tatlı, kahve gibi ürünlerde de kullanabiliriz arkadaşlar. Dolapta iki ay muhafaza edebiliriz. Oldukça güzel tatlı kıvamında bir reçel. Evet, artık rengi değişmeye başladı. Oldukça kısık ateşte sık sık karıştırarak pişiriyoruz. Kontrol ediyoruz. Daha sonra da sıcak sıcak kavanozlara doldurup konserve hesabıyla saklayabiliriz arkadaşlar. Şu an sıcak olduğu için de biraz duru gibi görünüyor ama soğuyunca koyulaşacaktır. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olur, beğeni ve yorumlarınızla destek olursanız sevinirim. Allah'a emanet olunuz. Görüşmek dileğiyle.